Efendim yeni kitabımız çıktı. 7. kitap Koronadan Korunmak Mümkün. 2020 yılında yayınladığımız ikinci kitap oldu bu. Toplamda 7. kitap. Karantinanın başından bu yana bana en çok sorulan soru, hocam koronadan nasıl korunacağız, nasıl besleneceğiz, ne yiyelim, ne içelim, hangi takviyeleri kullanalım? Çünkü herkes koronadan korkuyor. Korkmayın. İnsanlık tarihi boyunca her zaman virüs salgınları oldu ve biz insanoğlu her zaman virüs salgınlarını yenmeyi bildik. Yapmanız gereken tek şey tüm hastalıklardan korunmak için bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak. En güçlü maskeniz kendi bağışıklık sisteminiz. Peki neler anlattık bu kitapta? Kısaca bir göz atalım. Önce Covid-19'un ne olduğunu anlattık, neler yaptığını anlattık. Arkasından beslenmeye geçtik. Covid-19'dan korunmak için hangi zararlardan uzak durmalıyız? Yetmedi zararlar, bir de üzerine ne yemeliyiz onları anlattık. Kan şekeri ve Covid-19 hakkındaki ilişkiyi anlattık. Ve 12 adımda güçlü bir bağışıklık bölümünde de nasıl beslenmelisiniz, 12 adımda bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için neler yapmalısınız onu anlattık. Üçüncü bölümde tamamlayıcı tıbbın öneminden bahsettik. Fitoterapi, fitoterapide kullanılan bitkisel ekstreler Covid-19'dan korunmak için ve tedavi için ve Covid-19'da koruyucu kürler verdik. Evde basitçe hazırlayabileceğiniz, kolayca yapabileceğiniz bitkisel kürler. Dördüncü bölümde Covid-19'da hangi takviyeleri almalıyız? Yani fitoterapi değil ama besin takviyesi olarak ne kullanmalıyız? Hangi vitaminler, hangi probiyotikler kullanılmalı ve hangi mineraller kullanılmalı ondan bahsettik. 5. bölümde ozon terapiden bahsettik. Ozon terapi son derece önemli. Bugüne kadar çıkan yayınlarda koronavirüs enfeksiyonunda ozon terapinin ne kadar güçlü olduğu gösterildi. Hem korunmada hem tedavide ozon terapi nasıl kullanılmalı onu anlattık. 6. bölümde uykudan bahsettik. Çünkü uyku olmadan bağışıklık olmaz. Nasıl uyumak gerekir, kaç saat uyumak gerekir ve uykunun koronavirüsten korunmadaki önemi nedir? Ondan bahsettik. 7. bölümde egzersizden bahsettik. Tabii ki egzersiz olmadan güçlü bir bağışıklık mümkün değil. 8. bölümde neler öğrendiğimizi gözden geçirdik. Size kullanacağınız takviyelerle ilgili bir korunma programı ve 7 günlük bir örnek beslenme programı verdik. Ve ondan sonra da salgından aldığımız dersler dedik. Ne aldık bu salgından? Kıssadan ise ne öğrendik? Onlardan bahsettik. Ve kısa, kolayca okuyabileceğiniz bir kitap yazdık. Koronadan korunmak mümkün. Neyle mümkün? Bağışıklık sisteminizi güçlendirerek mümkün. En güçlü maske bağışıklık sistemi. Evet, sosyal mesafe, hijyen, maske ama bunların hepsinden de öte bağışıklık sisteminin güçlü olması. Okuyun, koronadan korunun, şifa ile yaşayın.